Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde Ödevim Görevim kitabından dokuzuncu haftanın çözümlerini yapmaya çalışacağız. Ve hayat bilgisiyle sanırsam başlıyoruz. Evet, ifadelerde örneklere göre kutularda verilenleri noktalı yerlerden uygun olana yazalım. Bu vücudumuz bize aittir. Ait olanlar demektir. Birinin izinsiz sana dokunma, dokunmaması gerekir. Tabi burada bu fiziksel sınırlar. Buna bir diyelim. Bu bir. Fiziksel sınırlar. Ben buna bir diyorum. Buraya da bir. Fiziksel sınırlar. Herkesin bir fiziksel sınırları vardır. Biz, vücudumuz bize ait, bizim iznimiz olmadan dokunmaması gerekiyor kimse. Ne amaçla olursa olsun dokunmaması gerekiyor. Hatta yani tanım ee, yani yanımızda bir büyük olmadığı müddetçe tanıdık akrabamız bile olsa biz izin vermememiz gerekiyor. Bize dokunmamamız, dokunma, dokunamaz yani. Bu vücudumuz bize özel. Hiçbir şekilde. Ne amaçla olursa olsun. Bu ne hissettiğimiz ve ne düşündüğümüz ile ilgilidir. Örnek, bugün üzgünüm dediğinde arkadaşların seni anlamalı. Duygu ve düşünce sınırları. Ben buna iki diyorum. Buna da iki dedim. Bu bize ait özel bilgiler demektir. Kişisel bilgi sınırları bu da. Sakın arkadaşlar ev adresini, telefon numaranı ya da okuldan çıkış saatini yabancılara söylememelisin. Çok önemli. İnternette adını ve fotoğrafını tanımadığın kişilerle paylaşmamalısın. Bence benim düşüncem, benim şahsi düşüncem. Dedim ya, ben bu konuda çok hassasım. Nasıl bizim vücudumuz bize özelse hiç kimse dokunamaz. Hiç kimse. Anne babamız tamam, onda sıkıntı yok. Kardeşimiz belki tamam, ablamız vesaire neyse artık tanıdığımız biz kişiler. Ama e, mesela birinci derecede akraba olmayanlar bile, mesela uzaktan akrabadır, onlar bile dokunmaması gerekiyor bence. Benim dokundurmamamız lazım. Yani bizim iznimiz olmadığı müddetçe. Yani tabii ki duygu ve düşünce sınırlarımız vardır. Mesela birisi üzgün olabilir, o gün kötü bir şey yaşamıştır. Bu arkadaşlarımız anlayışla karşılaması gerekiyor. Ve ben bu kişisel bilgi konusunda hiçbir şekilde tanıdığımız bile olsa ev adresini, şey e, zaten tanımadığımız ev adresini, telefon numarasını ya da çıkış saatini söylemeyeceğiz de internette bile asla ve asla tanıyalım veya tanımayalım, tanıyalım veya tanımayalım adımızı ve fotoğrafımızı yazmamamız gerekiyor.
Yani adımızı yazmamamız lazım. Ya adımızı gerçek yazsak problem olabilir, problem olmayabilir ama fotoğrafı yayınlamamamız gerekiyor. Bence hiçbir özel fotoğrafınızı internette yayınlamayın. Bilgi amaçlı bir şey anlatıyorsunuzdur belki ama onun haricinde asla ve asla bence hiçbir şekilde yayınlamayın yani. Tanıyın veya tanımayın. Ne yapacağı, ne olacağı belli olmaz. Çünkü online bir ortam, internet sıkıntılı. Arkadaşımın izni olmadan çantasına bakabilirim. Yanlış. Olmaz. İzin alacağız. Başkasının özel eşyalarını yanlış dedik. Başkasının özel eşyalarını izinsiz kullanmak doğru değildir. Doğru. Kişisel alan sadece eşyalarımızdan ibarettir. Hayır, yanlış. Kişisel alan bahsettik yani duygu ve düşünce, kişisel bilgiler, fiziksel sınırlar vesaire. Aşağı ifadelerle doğru kavramları eşleştirelim. Peki, hadi bakalım. Yapalım. Arkadaşınız, arkadaşına izinsiz sarılmak. Kişisel alanını ihmal etmek. Evet. Arkadaşın çantasını karıştırmamak. Kişisel alana girmemek. Arkadaşın hayır dediğinde geri çekilmek. Saygı göstermek. Saygı gösteriyorsun. Evet. Tamam, olay bu. Bu çok önemli bir konu. Kesinlikle yani bir büyüğünüz olmadan, bir büyüğünüz derken amcanız, dayınız, halanız vesaire kastetmiyorum. Anne babanız var yanınızda. Tamam, sıkıntı yok. Onlar görüyorsa problem değil ama görmüyorsa bence yani bu dönemde görüyoruz yani sıkıntıları çocuklar. Lütfen amca da olsa, dayı da olsa, teyze de olsa, hala da olsa bence artık belli bir noktadan sonra herkes kişisel sınırını koruması gerekiyor. Vücudunu koruması gerekiyor. Ee, yani duygu ve düşünce olarak da hani saygı duymamız lazım. Önce yani çünkü bizim en yakın akrabalarımız bazen duymayabiliyorlar değil mi? Arkadaşlarımız duymaması norm, belki hani normal değil tabii ki. Saygı sevgi çerçevesinde duyması gerekiyor ama bence bir anne babamız yanımızda olmadan e, bu üç dediğim şeye dikkat etmemiz gerekiyor bence. İnternet konusunda size bırakıyorum. Yani bence fotoğraf paylaşımı vesaire yapılmaması gerektiğine inanıyorum. Mesela ben sadece dersle alakalı şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Yani ders anlatırken tabii mecburen bazen video çekiyoruz ama yani onda bir sıkıntı yok. Basamak değerleri verilen sayıları yazalım. Basamak on, bir. on bir o zaman. Aa ben <laughs> pardon. Şeye basmamışım. on bir, on bir, kırk altı, seksen dokuz. Toplarsanız da olur. yetmiş beş, doksan beş, altmış üç, altmış üç, elli yedi, otuz altı gibi. Tamam. Bu şekilde toplayarak da gidebilirsiniz yani. on olması onlar basamağının bir olduğu anlamına gelir. Birler basamağı birdir. kırk olması onlar basamağının dört olduğu anlamına gelir. altı olması birler basamağının altı olduğu anlamına geliyor. Devam edelim. Aşağıdaki sayıların basamak değerlerini yazalım. Bunun beş, bunun yirmi, bunun sıfır, bunun yirmi. Bunun birler basamağı. Ayrıntılı anlatalım bir ikisinde. altı birler basamağı olduğu için basamak değeri altı. üç onlar basamağı olduğu için basamak değeri otuz. dokuz bas, birler basamağı olduğu için dokuz. altmış altı onlar basamağında olduğu için altmış. O zaman bu sekiz, doksan. üç, yetmiş aynı mantık. dört, seksen. iki, seksen gibi. Tamam. Matematikte bu şekilde. Devam. Aşağıdaki basamak değerleri verilen sayıları yazalım. otuz dört, doksan iki gibi. Bitti mi? Evet, eş anlamlı kelimeler dedik. Sonra teste geçiyoruz. Peki. Yurt, tarla, vatan. Vatan. Vatandaş, yurttaş. Acı, düğün, keder. Acı, keder. Şiir, hikaye, öykü. Hikaye, öykü. Hediye, armağan. Sonbahar, güz. Kıta, dörtlük. Öğrenci, talebe. Talebe eski dil. Derslik, sınıf. Hakim, hekim, doktor. Hekim, doktor. Bu karıştırılabilir. Hakim e, yargılama ile alakalı, hekim tıp, tıbbi yani tıp hastalıkla, hastalıkları tedavi eden, mesele olan. Sağlık, hasta, sıhhat. Sağlık, sıhhat. Konuk, misafir. Konuk, misafir zaten. Tamam. Devam. Harp, anlaşma, savaş. Harp, savaş demek. Tartışma, münakaşa, sohbet. Tartışma, münakaşa. İhtiyar, genç yaşlı. İhtiyar, yaşlı. Yaşını almış. Biz yaşlıyız artık. Orta yaşlı deniyor galiba. İlan, duyuru, bu ne? Bir dakika ama şey renk değişti. Yok, renk değişmedi. Aynı devam ediyor. İlan, duyuru, düğün. İlan, duyuru. Tören, şenlik, merasim. Tören, merasim. Bu tam birbirini karşı. Şenlik tam olarak çok farklı bir şey. Tören, merasim daha çok hani mesela atıyorum işte bir milli bayram vardır, tören yapılır. Ama şenlik bir tık daha farklı. Yasa, kanun, avukat, yasa, kanun. Evet. Bize izinsiz dokunulması hangi sınırımızın ihlalidir? Fiziksel.
Sınırımız. Bizim biz fiziksel. Ben hiç sevmem. Birisinin bana dokunmasını sevmem. Öğrencilerime de en fazla bel, ne haber koçum falan. Yani ne haber canım yani ben size yani tarzında şey olarak yani hani dokunmam, yani sadece konuşurum o şekilde. Hangisinde kelime eş anlamlısı yanlış verilmiştir? Eş anlamlı. Önce, evvel. Sevinç, hüzün, cevap, yanıt. Sevinç, hüzün mü? Cevap, yanıt doğru. Önce, evvel doğru. Sevinç, hüzün yanlış. Biri sevinç, birisi hüzün. Zıt anlam. Bu ne şimdi? Ama niye böyle? üç kaymış. Abaküste modellenen sayının onlar basamağındaki rakamın basamak değeri. iki, üç, dört, beş, altı, altı, altmış. C şıkkı yani. altmış. Devam desem ağır kelimesinin zıt anlamlısı. Ağır, hafif. Bu. beş. Aa, beşe geçecekti ama. Yani niye beşe geçmiyorsun? Kelime eş anlamlısı, zıt anlamlısı. Siyah, kara, beyaz, uzak, Irak, yakın. Bu. Uzak, Irak, yakın. Evet. Bu şekilde arkadaşlar dokuzuncu haftayı tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde burada yani ee, onuncu haftanın çözümlerini yapıyor olacağız. O derste görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.